Kemik iliği örnek alımı. Kemik iliği biyopsisi, senin kemiğinin içinde bulunan ilikten bir parça örnek hücre alınmasıdır. Doktor bu örneği senin kemik iliğinin yapısını anlayabilmek için alır. Doktorların senin kanınla ilgili bir sıkıntın olup olmadığını anlaması için en iyi yöntemdir. Örnek genelde kalça kemiği gibi kalın kemiklerden alınır. Bu işlem yapılırken doktorun sana gevşemeni sağlayacak bir ilaç verebilir. Bu ilaç biraz uykunu getirebilir. Sonrasında senin yüzüstü veya yana doğru yatmanı ister. Önce cildini temizler, sonra da küçük bir iğneyle lokal anestezi yapar. Bu, o bölgeni uyuşturur ve örnek alınırken senin canının yanmasını engeller. Kemik iliği örnek alımı öncesinde hamurdan en sevdiğin hayvanı ve yaşadığı yeri yapabilirsin. Bir kaplumbağa gibi düşün kendini ve kabuğuna çekilmek için kaslarını sık ve küçük, sonra kabuğundan çıkar gibi kaslarını gevşet. Bunu günde iki kere tekrarlayabilirsin. İçinden beşe kadar sayarak güçlü bir nefes alabilir ve bir balonu uçurmak istediğini hayal edebilirsin. Şimdi sıra sende. Bazen yolunda gitmeyen şeyler olabilir ve o anlarda sevdiğimiz şeyler bize iyi, iyi gelebilir. Birlikte sevdiğimiz şeyler bayrağı yapmaya ne dersin? Kağıdı küçük kareler halinde kes ve her kağıdın üzerine sevdiğin şeyleri yaz ya da çiz. Tümünü bir ipe yan yana bağla. Zorlandığın anlarda onları hemen hatırlamak için yatak başına asabilirsin.